Sosyal Günlüğüm kanalından herkese tekrardan merhaba, selamlar, saygılar sunuyorum size. Evet, bugün yine 8. sınıflar için hazırlamış olduğumuz bir video slaytımız var. 8. sınıflar için hazırlamış olduğumuz bu videoda neler göreceğiz, kazanımlarımız nelerdir, onun üzerinde durursak. Birincisi eğitim ve kültür alanındaki gelişmeler ve bunun alt başlıkları Tevhid-i Tedrisat Kanunu göreceğiz. Harf İnkılabı ve Millet Mektepleri, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Üniversite Reformu, bu yapılan yeniliklerin amacı ve gerekçesi nelerdir? Bunları hep birlikte göreceğiz. Evet, Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Öncelikle tevhid ne demek? Tevhid bir demek, birleme demek. Tedrisat da eğitim, öğretim demek. Yani eğitim, öğretimin birleştirilmesi, bir olması anlamına geliyor. 3 Mart 1924 yılında yapılmıştır bu inkılabımız, bu yeniliğimiz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde kapitülasyonlardan yararlanan yabancı devletler aynı zamanda kendi okullarını da açmışlardı. Kendi eğitim sistemlerinde alternatif olarak kendi vatandaşlarına bunu sunuyorlardı. Tabi bu durum Osmanlı Devleti bu okulları denetleyemiyordu ve bu okullarda zaman zaman Osmanlı'nın aleyhine zararlı faaliyetlerin ortaya çıkmasına yol açıyordu. Bu okullar aynı zamanda zararlı faaliyetlerde, yani Osmanlı'nın bölünmesi, parçalanması hususunda zararlı faaliyetlerde bulunuyorlardı. Bunun üzerine Cumhuriyet'in ilan edilmesinden bir sene sonra 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılarak ülkedeki bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Eğitim ve öğretim çağdaş, milli ve laik eğitime dönüştürüldü. Yabancı okullar ve azınlık okulları devlet denetimine tabi oldu. Zararlı faaliyetlerin önüne geçildi. Buralarda Türkçe ve İnkılap tarihi zorunluluğu getirildi ve bu derslere Türk öğretmen artı denetimini yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın göndermiş olduğu müfettişler tarafından teftiş edilip denetlenecekti. Ülkede eğitim ve öğretim birliği sağlanmış oldu Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla. Böylece kültürel ve zihinsel çatışmaların önüne geçilmiş oldu. Zararlı faaliyetlerin önüne geçilmiş oldu. Herkesin ülkenin her yerinde aynı zamanda aynı müfredatla eğitim alması sağlanmış oldu. İkincisi, şu an okumuş olduğunuz harfler, yani Latin harflerinin kabul edilmesi, harf inkılabı artı okuma yazma öğretilmesi için de millet mekteplerinin açılması 1 Kasım 1928 tarihli kanunla yapılmıştır.
Evet, biraz bahsedecek olursak Türkler İslam dinine girdikten sonra biliyorsunuz Arap alfabesini kabul etmişler. Eğitim öğretimlerini bu alfabe ile devam etmişlerdir. Fakat Arapça Türkçe dil yapısına çok da uygun değildi. Okuma yazma oranı bu yüzden oldukça düşük seviyelerde kalıyordu. 1 Kasım 1928'de Türk harflerinin kabul ve uygulanması hakkındaki kanun kabul edilerek bugünkü kullanmış olduğumuz Latin alfabesi kullanıldı. Arap alfabesi kaldırıldı. Ülkedeki tüm gazete yazılarının, yazışmalarının, günlük konuşmalarının aktarılması, kağıt üzerine aktarılması Türkçe yapılmasına karar verildi. Evet, harf inkılabından sonra yapılması gereken önemli iş okuma yazma seferberliğiydi. Yani herkese okuma yazma öğretilmesi. Dediğimiz gibi Arap alfabesi maalesef okuma yazma oranı çok düşük kalmıştı. Ama millet mekteplerinin açılması ile yüz binlerce insan eğitilerek çok kısa bir sürede yeni harfler öğretilmiştir ve okuma yazma öğretildi. Evet, Türk Tarih Kurumu eğitim öğretim alanında yapılan başka bir yenilik, inkılap 12 Nisan 1931 tarihinde yapılan Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Atatürk'ün tarihle ilgili meşhur bir sözü vardır. Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır sözüyle Atatürk Türk çocuklarına yol göstermiştir. Evet, bir millet tarihini, geçmişini bildikçe, öğrendikçe ülküsünü de öğrenir ve onun için çalışır ve kendinde güç ve kuvvet bulur. Daha önce bir örnek vermiştik. Demiştik ki sabahleyin uyandığımızda işimizi, ailemizi, gideceğimiz yeri, geçmişimizi, dünümüzü bilmezsek o gün evden bile çıkamayız. Evin içerisinde bile ne yapacağımızı bilemeyiz. Onun için geçmiş bir hafızadır. Hafızamızı kaybetmemek gerekiyor. Yapacağımız işlerden de hafızamızdan, geçmişimizden güç almalıyız. Ondan ders çıkarmalıyız. Evet, bütün bu amaçlarla Türk tarihini araştırmak, ortaya çıkartmak, Türklerin dünya medeniyetine katkılarını ortaya çıkarmak amacıyla Türk Tarih Kurumu kurulmuştur. Evet, Türk Dil Kurumu var. Hemen bir sene sonra 12 Temmuz 1932'de tarihi de, geçmişi de, hafızayı da bir sonraki nesle aktarmak için dil gerekiyor. Onun için dil de yine bir milletin Kendini bilmesi, ülküsünü bilmesi, yaşayabilmesi, güçlü olması açısından dil bir vasıtadır, bir araçtır. Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla da Türkçeyi yabancı dillerden arındırmak, etkisinden kurtarmak, yeni kelimeler türetmek amacıyla yine bir dünya bilim haline getirmek için Türk Dil Kurumu da 1932 yılında kurulmuştur. Evet, yüksek öğretim yani üniversite reformu 1933 yılında. Osmanlı'da yüksek öğretim Darülfünun dediğimiz modernize edilen bir sistem vardı Darülfünun. Fakat Darülfünun da artık Osmanlı'dan kalan bu yüksek öğretimde artık ihtiyaca, çağa cevap vermiyordu. Bunun için İsviçreli Profesör Doktor Albert Malche Türkiye'ye davet edilerek bir rapor hazırlatılmıştır ve bu rapor doğrultusunda üniversite reformu yapılmıştır. Bilimsel araştırmalara, yani bu raporda ne var? Bilimsel araştırmalara ve yabancı dil eğitimine önem ve ağırlık verilmeli. Öğretim üyelerinin akademik bilgileri yükseltilmeli. Sportif tesisler açılmalı. Eğitim ve öğretim faaliyetlerini desteklemek için kongreler ve konferanslar düzenlenmeli diye maddeler halinde bir rapor yazılmıştır. Evet. Albert Malche'ın raporundan sonra Darülfünun kapatılarak yerine Türkiye'nin Cumhuriyet tarihimizin ilk üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi 1 Ağustos 1933 yılında açılmıştır. Yani İstanbul Üniversitesi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk üniversitesidir. 1933 yılında açılmıştır. Çok köklü bir üniversitedir. Günümüzde hala önemini korumaktadır. Evet, yine tıp, hukuk, fen, edebiyat fakülteleri kuruldu. Ankara'da yine 1930'da Yüksek Ziraat Okulu, yine 35'te de Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi açılarak üniversite reformu yapılarak ilk adımlar atılmıştır. Evet, güzel sanatlar ve spordaki gelişmeler yine Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur demektir ifadesiyle güzel sanatların önemini vurgulamıştır. 1926 yılında Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne çevrilerek yine ilk adımlar atılmıştır. Resim ve heykel öğrenimi için Avrupa'ya öğrenciler gönderilmiş, sanat eserlerinin sergilenmesi için Resim ve Heykel Müzesi açılmıştır. Atatürk yine spor alanındaki gelişmeleri de teşvik etmiştir. Yine meşhur bir sözü, ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyerek sporun sadece atletik yapıdan ya da başarıdan ya da çeviklikten oluşmadığını, aynı zamanda ahlaklı olunması gerektiğini vurgulayan çok güzel bir sözüdür. Evet, slaytımız burada sona erdi. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.